Tamam.
Merhaba arkadaşlar.
Yok canım, ne olacak?
Şimdi size kardeşimle benim olan kalemlerimi tanıtacağım.
Sen de tamam. Tamam tamam, sen merak etme.
Ee, İlk öncelikle tükenmez kalemleri vardı. Ee, ama onları şey e, bayağı bir şeyde olduğu için, yüksekte olduğu için alamadık. Ee, ilk öncelikle şöyle Spider-Man'li var, çok kullandığımız. Ee, şöyle Spider-Man'de ön tarafında kırmızı kalemler var. İlk şöyle bir kırmızı kalem. Sonra böyle Karette'nin ve Skull kırmızı kalemin, e, Adeli falan hep var. Bunları kullanıyoruz işte kırmızı kalemlerimiz bittiğinde. E, arkasında ise boya kalemler var. Şöyle. Bu boya kalemlerini evlerde kullanıyoruz. Normal okul hayatı için gerekenler var. Ten rengi var. Benim ten rengim yok ama bu e, benim boya kalemlerim bunlardan değil. Mesela şunların üç katı, yani tahta boya kalemlerinden. E, ama bu ten rengini alabilirim yani. Şey yapabilirim, bunlardan alabilirim. Olmayan renkleri alabilirim yani. Mesela şey gri falan hep alabilirim. Gök mavisi, onları alabilirim.
Ben kaybettim.
Evet. Ee, şöyle de bir tane Stella'lı var. Önde e, şöyle uçlu var. Şöyle uçlular var. Bunda bir tane renkli var. Ee, diğerleri hep başka bir tane rafı koyduğum için alamıyorum. İşte bir tane de tükenmez vardı burada. Bir tane. Şunu da diğer rafı koyarım, şurada kalsın. Ee, arka tarafta ise normal şey kalemleri var. Ee, normal e, kurşun. Mesela şöyle yeşil. Ondan sonra Faber-Castell'i böyle. Bir de şeylik var şöyle. Arkaya takılık şeyden böyle. Ondan.
Hayırdır Gültekin?
Ve şöyle karyolu bir şeyde ön tarafında hep pastel boya var.
Merak ettim.
Pasteller.
Çay
Şöyle. Bir tane de dediğim gibi sim var. Sim. Demedim de. Neyse. Sim var. Şuradan ayarlayabiliyorsunuz ne kadar söyleyecekseniz.
Oo, Selim Bey.
Ve şurada ise şöyle,
Sonunda evin yolunu bulabildin.
Toplantım vardı teyze. Söyledim ya.
Aradım. Dönmedi.
Yoğunum biraz, fark ettim.
Evet. Ve orta yerinde ise şöyle var.
Pelin ne söyledi?
İşte benim boya kalemim böyle ama bu anaokulundan
Ne yapabilirim?
Pelin toplantıda olmadığını söyledi ama.
kalma bir. Ve böyle sivri var.
Ne bakıyorsun sen? Macit'in derdini düşmüşsün, işle güçle ilgilenmiyor mu?
Bunları buraya koyuyorum çünkü bunlar çok şey
İşler nasıl yolunda zannediyorsun teyze?
kalabalık yapanlar şimdi her yerini dağıtıyor.
Seni görünce.
O da şey kalın, o yüzden yapıyor. Şöyle kalem tıraşlar var.
Güle
Dört tane bayağı. Dört tane kalem tıraş. Yeni, benim yeni aldıklarım da var. Beş, altı kardeşimde de bir tane var. Yedi, toplam yedi tane kalem tıraşımız oluyor. Bir tane tahta kalemi var. Normalde iki tane var. İki kırmızı bir de siyah var. Bir tane de mavi var. Onu ben aldım. Çünkü işte okulda lazım oluyor. Tahta falan yazıyorum. Bir de makas var şöyle. Evet. Dediğim gibi uhu var burada. Uhu. Uhu da karıştı buraya. Ben bundan aldım. Kardeşimin kaldı. Ama bu şey markalar hep. Bu uhu. İki tane bant bir de yapıştırıcı var.
Ben Nerede kaldın kızım?
Bu kardeşimin. Benimkini ben aldım. Ve okul çantama da koydum.
Yani.
Şöyle iki tane onlu kurşun kalem var ama ben biz bunlardan aldık.
Evde yok. Kızım. Abi saldırmışlar kızıma.
Şöyle bu sapa sağlam duruyor. Bu sapa sağlam duruyor ama bu eksik var burada.
Ya kaçakçılar saldırdı. Çantamı aldılar. Telefonumu aldılar.
Ee, şöyle bir de ultra kurşun e, Fatih'in ultra kurşun kalemi.
Sonra da sonra da polise.
Ne dediler?
Şöyle.
Onları bulabilecekler mi?
Ben şikayet ettim işte. Bulursak ararız dediler.
Şöyle on iki adetten oluşuyor. üç pembe,
Şeyler.
üç pembe, üç sarı, üç turuncu, bir de üç tane de yeşil var.
Bilmiyorum nerede? Otomatik gibi.
Bunlar çok güzel yazıyor. Arkadaşımda da var hep. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Diğer videolarımızda bay bay. Diğer videolarımızda görüşürüz. Bay bay.